Merhaba arkadaşlar, Ertan Köz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, çapın branş denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Dördüncü denemedeydik. Birincisiyle başlayalım hemen buradan. Ne diyor? Bir ısı sıcaklık sorusu termometre. Celsius termometresinde suyun donma noktası sıfır, kaynama noktası yüz. Evet, bunu biliyoruz zaten. X termometresinde suyun donma noktası eksi kırk, kaynama noktası artı kırk gösterilmiştir diyor. Hemen şöyle bir çizelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Celsius alalım, bir de X termometresi alalım. Bunlarda kim neye karşılık geliyormuş şöyle bir belirleyelim isterseniz. Şu birincisi Celsius diyelim, ikincisine X diyelim. Sıfıra karşılık eksi kırkı gösterecekmiş. Burası da yüze karşılık artı kırkı gösterecekmiş. Yani C'miz yüz bölme, X'imiz ise seksen bölme olacak. Bundaki yüzlük artış onda seksenlik artışa denk geliyor. Benzerlik olarak bakabiliriz bu anlamda da. Hadi bakalım. Şimdi birincisi ne diyor A şıkkında? X'ten okuma yaparsak bakın yatayda X'imiz var. X'in kırkına karşılık C eksenine baktığımızda sıfır gösterecek. Evet, X'in eksi kırkı C'de sıfır doğru. Burası doğru, devam edelim. Bakın yatayda X'e geldiğimizde, sıfırına geldiğimizde X'in C'miz de elliyi gösterecek mi diye bakacağız. Hemen bakalım. Sıfırına karşılık ama X'in sıfırına karşılık o nerede? Şu arada bir yerde olmuş oluyor. O yüzden şöyle bir aradan çizgi çekebiliriz arkadaşlar. Şöyle çekelim. Kaçına karşılık? X'in sıfırına karşılık burası elliyi gösterir mi? Ya bunu nereden bakabiliriz? Üçgende benzerlik gibi şöyle yapabiliriz. Şuranın tamamına oranı, buranın tamamına oranı diyebiliriz bir. Ya da pratik olarak bakın seksen bölmenin yarısında, tam ortasında ya da tabanın kırk üzerinde. seksen de tabanın kırk üzerinde ise yüz bölmeli de tabanın elli üzerinde olur. E, dolayısıyla burası neyi gösterecekmiş? elli. Evet, sıfıra karşı buraya elliyi göstermiş. Dolayısıyla doğru olacakmış arkadaşlar. Tamam. Bu yanlış olsa aynı mantıkla yolumuza devam edecektik. Tamam arkadaşlarım. Peki devam. İkinci sorumuza zaman kaybetmeyelim. Aşağıdaki aletlerden hangisi türetilmiş bir fiziksel niceliğe ölçmek için kullanılır demiş. Hemen bakalım. Şimdi türetilmiş diyor. Biz isterseniz temel büyüklükleri bir hatırlayalım. Nelerdi bunlar? Kısa muz, akrostiş yapıyorduk. Kısa muz. K dediğimiz burada kütle, I dediğimiz ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z de zamandı. Fotometre dediğimiz ışık şiddetini ölçer, değil mi? Işık şiddetini ölçer şu. Dolayısıyla aldık bunu, temel büyüklüğü ölçtü. Ampermetre akım ölçer. Kısanın A'sı olmuş oldu. Bunu aldık. Dinamometre ağırlık ölçer. Burada karşılığı yok. Cevabı bulduk aslında. Devam edelim. Termometre sıcaklık ölçer. S olmuş oldu. Sıcaklık ölçer. Kelvin birimi. Kronometre zaman ölçer. Birimi saniye. Onlar temel büyüklükler ölçtü. Denizdeki türetilmiş bir büyüklüğü ölçmüş oldu. Attık. Dinamometre bu arada kuvvet yani ağırlık ölçmüş olur. Devam üçüncü sorumuzda ne diyor burada? Doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği. Konumun eğimi hızı veriyor. Daha önceki denemelerde görmüştük. Konumun eğimi hızı verir. Eğimine bakarak hızını bulabiliriz. Ne demiş? Aracın T üç T beş T anlarında sahip olduğu kinetik enerjileri kıyaslayın demiş. Aradaki ilişki nedir diye sormuş. Hemen yatay yaptığı açıdan hızlarını bulmaya çalışalım. Bakın şuraya bir yatay çekersek karşı bölü komşu.
O zaman birinci aralığımızda hızımız karşı x komşu t kadar, x bölü t'den buna v diyelim isterseniz. Kaldı ki ikinci aralığımızda da eğim aynı olduğu için orada da v kadar. Yani burada v, burada da v oldu diyebiliriz. Üçüncü aralıkta hızımız sıfır. Çünkü konumuz sabit duruyor. Eğim sıfır zaten. Dördüncü aralıkta hızımız sıfır. Beşinci aralıkta baktığımızda eğim sola bakıyor. Sola baktığı için ne yapacak? Eksi olacak son aralıkta. bir, iki, üç, dört, beşinci aralıkmış bu arada. Beşinci aralıkta ise karşı x komşu ise üç t. Tabi sol tarafa baktığı için eksi x bölü üç t diyebiliriz. Ya da x'ten sıfıra geldiği için oradan da eksi x yer değiştirme yapmıştır diyebilirsiniz. Eğimin sola bakmasından da söylenebilir, bu sakıncası yok. O zaman buradan eksi v bölü üç demek lazım. Tamam arkadaşlarım. Tabi burada hızımız sabit olduğu için dört t yedi t arasında her yerde hızı v bölü üç kadar. O yüzden bize dört ya da yedi ya da beşi altıyı sorması önemli değil aslında, hız aynı olacağı için. Aracımız t anında hızımız ne kadar oldu? V kadar. üç t anında ne kadar bakacak olursak duruyor. Yani hızımız sıfır orada. beş T anı ise dört yedinin arasındaki sabit hızı V bölü üç kadar. Eksi olması bir şey ifade etmiyor. Skaler büyüklük. Enerji bir bölü iki m kare kinetik enerji. Dolayısıyla hızın karesiyle doğru orantı olduğu için hızının büyük olduğu yerde enerjisi de büyük olacak tabii ki. Dolayısıyla E bir büyük olacakmış. üçten o da büyük olacakmış. ikiden bir, üç, iki o da Bursa'da varmış arkadaşlar. Tamam arkadaşlarım, devam yolumuza. dört. Ne sorusu? Aynı maddeden yapılmış aynı kalınlıkta ve farklı uzunluktaki K L M telleri aynı kuvvette gerdirilerek iki ucundan bağlanıyor. Bu teller farklı genliklerle çekilip bırakılarak çıkan sesler dinleniyor. Tamam. Şimdi şunları bir yazalım. Aynı maddeden yapılmış bir. Kalınlık da aynı iki. Farklı uzunlukta demiş. Tamam, burada bir farklılık var. K L M telleri aynı kuvvette, kuvvet de aynı. Aynı madde, aynı kalınlık fakat farklı uzunluk olmuş oldu. Gerdirilerek iki ucundan bağlanıyor. Bu teller farklı genliklerle, genlikler de farklıymış. Çekilip bırakılıyor ve çıkan sesler dinleniyor. Tellerin uzunlukları ve çekilme genlikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre sesin en yüksek ve en şiddetli çıktığı teller aşağıdakilerin hangisidir demiş. Arkadaşlar bir defa şu sesin en yüksek diyor ya, bu yüksek olayını genlikle karıştırıyoruz. Yükseksek frekansın diğer adına yükseklik deniyor. Yani en yüksek dediği frekansı en büyüğü sormuş oluyor. Frekansı uzun, pardon frekansı büyük tel istiyorsak size çok pratik bir bilgi vereyim. O telimizi ince, kısa ve gergin tercih edersek arkadaşlar en büyük frekanslı telimizi elde etmiş oluruz. Tamam. Yani ince, kısa ve gergin. Vurduğu zaman çok titreşir. Ya kalın bir tel düşünün, uzun düşünün ya da gevşek düşünün. Mesela elektrik tellerini düşünün. Ya yukarı çeksen değil mi? Aşağı iner de geri yukarı çıkamaz bile yani. Titreşemez bile. Frekans çok küçük olur. Ama bir saz teli, gitar teli için dokunu dın eder. Frekansı yüksek olur. İnce, kısa, gerginse frekans büyük olacak. Böyle aklınızda kalsın arkadaşlar. Bunun terslerinde frekans doğal olarak küçülecek. Ya frekansı büyük olsun istiyorsak bunları yapacakmışız. Bu çok güzel bir bilgi arkadaşlar. Telle ilgili kenarda kalsın. Her zaman lazım olacak bu. Tamam. Şimdi ne diyor? Frekansı en büyük olsun diyor. O zaman ne yapacağım ben? Aynı kuvvet, aynı kalınlık, farklı uzunluk, gerginlik aynı. O zaman uzunluk kısa olanı tercih edeceğim. Bir tek o farklı.
O zaman kısa olan hangisi? L. Dolayısıyla en yüksek yani frekansı en büyük olan L olacakmış. Şunları bir atalım isterseniz. En şiddetli, şiddet arkadaşlar genlik demek. Şiddet, genlik, enerji. O yüzden ne yapacağım? Çekilme genliğine bakacağım. Orada da en büyük kim? M olmuş oldu. M'yi tercih edeceğiz. Burada da M dersek L ve M olacakmış. O da Bursa'da varmış. Tamam arkadaşlarım, devam yolumuza beşinci sorumuzda. Evet, beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Noktasal X'e ışık kaynaklarını çıkarak yansıyan ışınlar P noktasından geçiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şuraya bu ikisini birleştirelim. Onların da orta noktasını alalım. Neden? Çünkü eşit açı yaparak yansıyacak ya. Şu X'ten bir ışın gönderdiğimizde eşit açı yapınca P'den geçecekmiş. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak çünkü. Bir de aynı şeyi Y için yapalım. P'den Y'ye bir doğru çizelim. Bunların ikisinin ortasını almaya çalışalım. Şurada bir yerde yapsa gerek. Bir de onun için çizersek Y'den şu noktaya ışın gelirse eşit açı yapacak şekilde şöyle gidermiş. Bakın gelme açısına baktığınızda X'in gelme açısı küçük. Dolayısıyla yansıma kime göre? Y'ye göre. Bu bilgi elimizde çıkıyor. Şimdi demiş Y'den gelen ışının yansıma açısı X'ten gelen ışının gelme açısından büyüktür demiş. Bakın birinde yansıma birinde gelme diyor, fark etmez. Yansıma ile gelme açısı aynı olacağı için zaten değil mi? Y'nin gelmesi de büyük, yansıması da büyük olmuş olacak. O yüzden doğru söylemiş oldu. X, Y kaynaklarından çıkan ışınlar düzlem aynada aynı noktadan yansıyarak P noktasına gider demiş. Hayır arkadaşlar, eşit açı yaparak yansıyacağı için aynı noktaya doğal olarak gelmedi, gelmeyecek. üç. P noktasına konulan bir cismin görüntüsü X ve Y'den aynaya gelen ışınların doğrultularının kesiştiği noktadadır demiş. P noktasına konulan bir cismin görüntüsü. Şimdi bu güzel. Burada yavaşlayalım. Bir cismin görüntüsünü alırken normalde noktasal bir cismin en az iki tane ışın göndermek lazım. Bu gönderdiğimiz ışınlar aynada yansıdıktan sonra uzantıları ya da kendileri kesişir ki düzlem aynada uzantıları kesişir. Uzantıları nerede kesişiyorsa görüntü oradadır. Evet. P'den iki tane ışın terslik özelliği vardır. P'den ışın gönderdik mesela. Nereden geçti? X'ten. Bir de P'den gönderdik. Y'den geçmesi için Y'den geçti. Dolayısıyla bu X'ten gideni ve Y'den gelen uzantılarını aldığımızda, bakın şöyle yaptığımızda simetrik olacak şekilde aynanın arkasında görüntü verecektir. Şöyle bir noktada arkadaşlar. O yüzden evet, X ve Y'den geçecek şekilde uzantılarını aldığımızda kesiştiği noktada olmuş oluyor. Doğru bir bilgi olmuş oldu. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olacakmış. O da Ceyhan'da var. Tamam arkadaşlarım, olayımız bu. Devam yolumuza altıncı sorumuzda. Evet, bir lamba sorumuz var. Ne diyormuş burada? Özdeş K L M lambaları ve iç direnci önemsiz üreteç ile hazırlanarak elektrik devresi şekildeki gibidir demiş. Buna göre başlangıçta açık olan anahtar kapatılırsa devre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Tamam. Arkadaşlar paralel kollarda potansiyeller eşittir. Burada bir tane üreticimiz var. K ve M lambası üretece paralel. O yüzden V potansiyelini üretece V diyecek olursak K da M de aynen alacak. Şimdi değişen ne oluyor bakın. V bölü R'den buradan I akımı geçer dersek V bölü R'den dolayı dirence R demiş oldum. Buradan da I akımı geçer deriz. O zaman üreteçten şu an için iki I akımı geçti. Sorar sormaz bunlar önemli değil. Ben anlatmak istiyorum. Mantığını anlatalım çünkü.
Devam. Ee, sadece amacımız soruyu çözmek değildi. Şimdi ikinci durumda anahtarı kapattığımızda şurada L'yi de devreye kattığımızda onun üzerine de V düşecek. V bölü R'den dolayı oradan dolayı da I akımı geçmeye başlayacak. Artık ana koldan ikiyi değil de üç i'yi geçecek. İkinci durumu maviyle çizdim. Hangisi söylenemez demiş. M lambasının parlaklığı değişmez demiş. Doğru, hepsinin potansiyeli V olmuş oldu. Sadece üreteçten çekilen akım arttığı için üreticinin ömrü kısalacak burada aslında. Evdeki lambalarımız da birbirine paralel bağlı. İki tanesi açık, üçüncüyü açtığımız zaman parlaklığı değişiyor mu diğerinin? Hayır. Sadece üreteçten daha çok akım çekiyoruz. Parasını ödediğimiz sürece sıkıntı yok. Faturaya yansıyor. iki. Üreteçten geçen akım artar demiş. Aynen öyle. ikiden üçe çıkmış oldu. C. K lambasından geçen akım değişmez demiş. Aynen potansiyel değişmedi. Akım değişmedi. K lambasının uçları arasındaki gerilim artar demiş. K uçundaki gerilim yine aynı kaldı. Artmadı. Cevabı bulduk. E'de ne demiş? Eşdeğer direnç azalır demiş. Paraleller eşitse bir tanesini alıp ikiye bölüyorduk. İki tane eşit varsa. Birazdan üç tane olunca üçe böleceğiz. dört tane olsa dörde böleceğiz. Gitgide azalacak. Doğru söylemiş. Dolayısıyla yani cevabımız Denizli olacakmış arkadaşlar. Devam son sorumuzda. Dördüncü denemenin son sorusu. Ne diyor? Sürtünmesi önemsiz eğik düzlemde bulunan özdeş K ve L mıknatısları şekildeki bir dengededir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru bunların şu bileşenlerini yazalım. Ağırlıklarına M G diyecek olsak burası M G çarpı sin alfa yapar mı? Burası da aynı mantıkla M G çarpı sin alfa yaptı. Dolayısıyla L cismi aşağı doğru kuvvet çekiyor. O zaman ona etkeden F kuvveti yukarı doğru olsun ki mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvet mecburen K'ya da o zaman aşağı doğru olacak. Dengede kalabilsin L'miz, değil mi? Dolayısıyla K'mızda hem M G sin alfa aşağı doğru hem de F kuvveti, manyetik kuvvet aşağı doğru. O zaman yay demek ki sıkışmış. Yay sıkıştığı için de bu cismi ne yapacak? İtecek. Yani yayın uyguladığı kuvvet ise yukarı doğru olacakmış. Ne soruyor sorumuza dönelim. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur demiş. X, Y kutupları aynı cinstir demiş. Birbirlerini ne yapıyorlar bunlar? İtiyorlar. İttiklerine göre X ve Y ne olmalı? Aynı kutuplu olmalı. Doğru olmuş. O zaman iki. Yay yalnız mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvet etkisiyle sıkışır demiş. Hayır, bir de M G sin alfadan dolayı sıkışacak. O yüzden ikinci mi? Yanlış oldu. üç. Mıknatısların yerleri değiştirilmeden eğim açıları küçültülürse yayın sıkışma miktarı azalır demiş. Eğim açısını küçülttüğümüzde aşağı doğru kuvvetimiz M G sin alfaydı. Değil mi arkadaşlar? M G sin alfamız ne yapacak dolayısıyla? Azalacak. Öyle değil mi? İkincisi M G sin alfa azaldığı için yukarıdaki yayın tekrar dengeye gelmesi için F kuvveti de azalmalı. O yüzden de ne yapar? Bir miktar bunu yukarı doğru itecektir. Dengeye yeniden gelmesini. L biraz daha yukarı çıkıp tekrar dengeye gelecek. Dolayısıyla manyetik kuvvet de azalmış oldu. Öyle değil mi? Manyetik kuvvet aşağı doğru F, F vardı, o da azalmış oldu. Yani tek başına M G sinüs alfadan yaydaki azalır deriz ama manyetik kuvvete de bakmak lazım aslında. Belki o da artacaktı, kesin bir şey söyleyemezdi. Gerçi o zaman olabilir ya da kesinlik sorardı ama M G sin alfada F de azaldığı için ondan da yayımızdaki sıkışma miktarı ne yapacakmış? Azalacakmış deriz. bir ve üç olacakmış arkadaşlar. Bir dahaki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.